Aa, kod. Gireyim mi? Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox Brookhaven oynuyoruz. Bugün sizlerle arkadaşım olmuş, hazırsanız her zaman bir geçelim. Ve arkadaşlar bu sefer bazı gizemleri çözmek istiyorum yine veya yeni bir seri çıkarmak istiyorum. Bir bakalım. Bu arada yeni ev gelmiş galiba. Pek emin değilim ama öyle duydum. Evet, şimdi şuradan hemen bir ev tutalım. Bakalım şimdi yeni ev gelmiş mi? Aa, evin yeri değişmiş ilk öncelikle. Ne gelmiş? Ne gelmiş? Şu gelmiş. Evet, bu bu ev yok arkadaşlar. Bu ev yeni gelmiş. Yeni. Wow! Gerçekten şahane. Şahane. Oo! <laughs> Polis olmuşsun. Abla ben de olayım mı diyor. Aa, Ecrin geldi bu arada. Evet, merhaba. Olabilir. Ee, yeni evi inceliyoruz. İnceliyoruz. Ve videodayız. Evet, bakın yeni ev nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi? Burada yeni bitkiler falan var. <laughs> Evet, şimdi gidelim gezelim bir evi. Tamam, buna like atın diyor. Ya evet arkadaşlar, like atabilirsiniz. Hadi bakalım. Tabii ki istiyorsanız ve beğendiyseniz, zorlamak yok değil mi? <laughs> Çok güzelmiş. Bir şey diyeceğim, bu o dibinde ne var buranın? Ne bileyim, çok değişik bir evmiş ya gerçekten. Ve buranın üst katı da var. <laughs> Gel orayı da inceleyelim. Hmm. Aa, bu ne böyle? Vay arkadaşlar, ev bayağı karışık. Değil mi? Bu arada arkadaşlar şu yine mutfakta değişik bir malzeme falan var mı? Bakalım ne diyor? Abla e, kod geldi, evden sonra gösterebilirim diyor. Aa tamam, olur, aynen. Tamam. Evet arkadaşlar, Ecrin de videoda gerçekten bize çok yardımcı oluyor. Videolarında bana çok yardımcı oluyor. Teşekkür ederim. Evet, hadi gel bakalım üst katta gezelim. Bu arada burada ne var? Vay! Oo, tuvalete bak! <laughs> Çok güzel. Gerçekten ne güzelmiş. Bu ne? Burada da yatak var. Çok güzel. <laughs> Evet, ikimiz polis olduk Ecrin'le. Evet, şimdi arkadaşlar evin dışına tırmanacağım ama buraları çok beğendim ya. Bayağı bir beğendim yani. <clears throat> Harika olmuş. Şimdi Evin dışına nasıl tırmanabilirim? Şöyle garajda inceleyelim bence, inceleyebiliriz. Hop. Girelim. Vay! Burada da bir yer var arkadaşlar. Çok gizli. Gerçekten çok gizliymiş ya. Ay dur. Evet. Şu anda rekor mod yaptım o da otursun diye. Gerçekten çok güzel. Ben yeni gelen güncellemeyi çok beğendim. Çok mutluyuz arkadaşlar. Yeni romantik şimdi. Rekomut dedim ben yalnız az önce, <laughs> şimdi fark ettim de. Bir şey değil, ne demek. Evet. Şimdi kod ne acaba? Kod ne? Cidden kod ne? <laughs> Evet. Hadi bakalım. Şöyle dum dum göstereyim abla, lanetli evde diyor. Aa tamam. Bisiklet sürerek gidelim <laughs> aynen. Evet hadi bakalım. Gidiyoruz şu anda. Hop. Evet arkadaşlar, şu anda yeni gelen güncellemeyi inceliyoruz ama gerçekten aşırı derecede gizemli bir güncelleme gelmiş. Değil mi ya? Ya eve bayağı beğendim yalnız. Ev çok güzeldi. Bu arada Aquapark güncellemesi falan gelecek diyorlardı. Geldi mi bilmiyorum ama. Evet bir bakarız. Buradan sonra da oraya gidip bakalım en iyisi. Evet uzun zamandır Brookhaven oynamayınca <laughs> bilmiyorum tabii güncellemeleri de. Hop şöyle gidelim. Hmm, kod ne işe yarıyor acaba? Gerçekten çok merak ediyorum. İki polis <laughs> olarak bunu araştıracağız şimdi. Şimdi bisikletlerimizi şurada bırakalım bence. Evet şimdi Ecim bize gösterecek. Aa, arkada herhalde. Arkadaşlar çok gizli ya. Hop. Aa girmiyor. Bir dakika. Aa, böyle gireceğiz. yedi bin iki yüz on bir. Oha, nerede buldu? Aa ben de bakacağım, çok merak ettim. Bir dakika bir dakika. Ben de bakacağım. Hop. Bir dakika. Hmm. Evet ve bulacağız bence ya. Buluruz yani. Evet şimdi şöyle. Heh. Evet biraz uzaklaştırsak. Neyse tamam, yedi bin iki yüz on birmiş işte. Uzatmaya gerek yok değil mi? Bir saniye. Sinemaya gidiyoruz şu andaki arkadaş değil mi? <laughs> Evet hadi gidelim. Hadi. Yataklı kodu öğrendik. Daha doğrusu Ecrin öğrendik. yedi bin iki yüz on birmiş arkadaşlar kod. Ben göremedim ama mutlaka oradadır. Acaba gizemi ne? Çok merak ettim ya. Bir dakika yazayım.
Bu arada denize güncelleme geldi mi yazayım. <laughs> Geldi mi? Tamam, biraz önde <laughs> arkada kaldım. Evet. Yok, gelmemiş. Tamam, anladım. Hadi gidelim. Evet, la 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 la. Evet, evet, sinemaya gidiyoruz. İkimiz de polis olduk. Yaşasın polis polise, sinemaya gidiyoruz. Evet, sinema da burada zaten. Hemen geldik. Çok güzel. Şimdi hangisine gireceğiz bakıyorum. Hı? Aha, buraya. Tamam. Aa, kod. Gireyim mi? Dur, gireyim mi? Gireyim mi? Tamam, gireyim mi? Tamam, giriyorum. yedi bin iki yüz on bir. yetmiş iki bin yüz on birmiş. Tamam. yetmiş film değişiyor diyor. Aa, gerçekten mi? Çok ilginç. Bakalım arkadaşlar, şu anda filme bir bakalım. Evet, kusura bakmayın, mouse'um biraz yavaş hareket ediyor. Evet, şuna bakalım, film buymuş. Ve evet, kodu girince film değişecekmiş. yedi bin iki yüz on bir. Bir tane daha bir yazsak. Ee, dur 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 dur. Ee, izleyelim abla gel diyor. yedi bin iki yüz on bir yazdım. Evet, şu anda yazdık. Tamam, izleyelim diyor. Güzel. Aha. <laughs> Tipe bak ya, ama niye bütün ciddiyet bozuldu şu anda? Bir dakika. Şimdi e, şu anda yiyoruz aynen. Şimdi sen bu gizemi çözersin bence diyor. Aynen. Çok teşekkür ederim. Şimdi ben abla gözlüğüm uçtu, gözlük bakayım. Evet. <laughs> Çok güzelmiş. Bayıldım yeni gözlüğüne. Hayırlı olsun canım benim. <laughs> Şimdi e, buradan bir mısır alıyoruz. Nerede mısır? Öf, mısıra başlayacağım ama yani. Ben cips yiyeceğim. <laughs> Şimdi bu gizemi çözeceğim ben. Evet, bu gizem benim işim. Nereden başlıyor hikaye? Şimdi hikaye hangi resimden başlıyor? Evet, bu tabuttaki adam değil mi? Ha, abla hani fotoğrafı olan diyor. Aynen o, o. Aynen o adam. <clears throat> Ben de görmüştüm. Hatta sen onu da <laughs> göster, onu bilmiyorum. Evet, şimdi adam atına biniyor. Ee, burası lanetli evin olduğu yer tabii ki. Oradan gidiyor. <laughs> Bakın şimdi nasıl çözeceğim. Atıyla ateş yakıyor. Ee, işte akılsız adam evi varken gidip ormanın ağacın dibindeki garip bir çadır bile olmayan yerde kalıyor. Adam sonra kazıyor. Adamın adı Brookhaven çünkü bay. Evet. Ee, şimdi Ee, bir dakika, ne yazdı acaba? Kazıyor. Allah, adamın adı Brookhaven çünkü By Brookhaven diyor. Aa, tamam. Olabilir ama. Şimdi burayı kaz, kazdığı zaman gizemli bir şey buluyor herhalde içinde. Sarı gizemli ışık değil mi diyor. Aa evet. Aa bir dakika, evet. Bir dakika. Ben buldum ya. <laughs> Ben buldum. <laughs> Benim bulmam gerekiyor. Ben çözdüm. Kesinlikle, kesinlikle senden duymadım. Senden duymadım yani. Lütfen. Lütfen, ben buldum bu gizemi, ben çözdüm. <laughs> Şimdi atıyla adam bir gün çıkıyor. Anlatıyor izlerim diyor. Tamam. Ya anlatıyorum. İzle bakalım. Adam atıyla çıkıyor. Şimdi, e, şimdi ormana geliyor. <laughs> Ormanda atıyla eve varken boş boş ateş yakıyor ağacın yanında. E, sonra toprak kazıyor. Kazıyor toprağı. Toprağı kazdıktan sonra içinden bir ışık çıkıyor. Adam böyle yapıyor. Oh! Diyor. Ben şaşırdım diyor. <laughs> Evet, sonra şaşırıyor adam. Ondan sonra orayı geri kapatıyor. Kimse görmesin diye galiba. Ve hikaye bu kadar. Ay, çok akıllı bir kızım. Ay, anlattım.
Evet, benim bugünkü videom bu kadar. Videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Seviyorum. Hoşçakalın.